Hepinize merhaba arkadaşlar, HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Şansal, bugün sizlerle birlikte Gone Home oynamaya kanalına devam ediyoruz. Yeni bir videoda, yeni bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde neler olacak. Ve onu elime almıştım, onu bir inceleyelim. Bir şey var bunda bir ince. Yani bir şey var ki bize gösteriyor bunu. Dostum Sam, evet ederiz geri ulasimi. Çevirmişsine de gelmiyor olarak. Ha, kod varmış burada, dur kod yazıyor burada. Ha bu şey kodu ya. Street Fighter'ın. Buranın kodunu bulamadım sevap. Buranın kodunu bulamadık. Buranın kodunu nereden bulabiliriz? Bir yüz bir yedi denedik, olmadı. Etrafında bir yerinde bir kod eden bir şey olsaydı ben alacaktım. Şu şifte bir şey var gibi sanki şurada ya. Ee, alabilirim bu tenekesini bir at şuraya. Eee. Samata yaş on bir dönem beş gökgen on dükkan bir noktada bir de kapatalım, şu halini görelim. Burada bir yerde bir şey yazıyor mu? Yazmıyor, tamam. Eee bardağı aldığımız zaman şurada belki bir şeyler görürüz diye sağa sola bir parçalıyorum da. Özellikle bir alt notunu yapıyorum ki. Ee, burada bir şey yazmıyor, tamam. Ben okumak istiyorsanız durdurup okursunuz da ben bilerek şifreye benzer bir şey bulamadık. Kutu oyunu, bunu görmüştük. Tamam, buraları da okumuyorum da. Sonic Boom doksan dört. E, ne yazıyor? Kendisi Protect. Kendisi sunar diyor, present yani. Falan şu mekan. O zaman ben buradan şuradan mı çıkayım? Ee, dur. Buradan çıkalım. Açmadığımız sağ solu kesinlikle bir yer varsa. Ha, bunu okumuştuk. Bak, bir anahtar buraya geçiyordu. Ee, şimdi bir anahtar da aşağının var. Buraya girmemişiz. Artık kaset çaların şeyler oynatmıyorum çünkü geçen videoda telif yedim. Ee, müzikleri oynattığım için. O yüzden artık müzikleri oynatmıyorum. He, bu da iş sahibi olmak için bir başvuru herhalde.
Çekmecede ne var? Cadılar Bayramı şovcumuz videonun dışında kostüm böyle bir çizim yapmış Cadılar Bayramı için.
Sometimes you just have to lie to Mom and Dad.
Ha.
Like when Lonnie asked me to see a band with her and stay over at her friend's place in the city after.
Ha.
That's a lie to Mom and Dad situation. But it was so worth it. The girls on stage were just so loud and real and awesome.
Çok. Öf.
And everybody was moving together like one huge tide of sound.
Öyle de tahmin edebiliyorum.
Between two songs, Lonnie leaned over and said, "How do you like your first show?" I was so happy. I felt tears starting in my eyes.
Yani.
And then she up and hugged me.
Oo.
I think she could tell.
Ha. Peki neyi söyleyebileceğini düşünüyorsun? Onu okuduk. Buraya kaset bulacaksa koysak bile ne çaldığını anlaya... Dur alalım. Ee, anlamaya çalışalım. Dinleyemeyeceğiz ama. Bak şimdi oldu. Tamam şöyle koyalım kaseti. O konsere dair bir e, müzikti galiba. Kontrol edilemeyen yangın. Onu köyde alevlerden kurtardı falan mekan diye bir kitap. Aç kalbim hoşlarını. Heh. Sağlıklı tercih. Aa. Kütüphanede gidip bir şey buldum ve gizli geçitti. Bunu Oscar'ın nöbetçi şeyleri var mıdır? Ha, kütüphaneden buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya gizli oda buluyor falan. Şöyle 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 şöyle. Kütüphaneyi bulduk. Kütüphaneden burada bir yol mu var? Direkt ben bunu denemem lazım.
Aa. Güzel olmuş ha. Havalı kostüm. Neyse gardırop kapatalım. Şimdi şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Şimdi altı dememiz gerekiyor. Biz güzel olduğunu görüyoruz mu? Ee, bir daha bakabilir miyim buradan? Bir daha haritaya. Neresi gözüküyor? Anne banyo odasından giriyorsun, oradan çıkıyorsun bu galiba. Tamam. Haritaya bir daha baktığımda geldik. Bak burada aynen. Aç, buradan aşağı iniyor şimdi. Evet. Nisal işte moda üzerine galiba hep. Erkek modası, kadın modası hepsi var. Doğaüstü kanıt falan diyor. Hayat avcıları ev hoşuma günlüğü. Ev üç tane gizli bölme varmış. Kütüphane odası. Şimdi yeni gizli odalar. Burası kütüphane çıkarttı bizi. Şimdi diğer işaretli yer. Buradan mı? Nereden? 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 Buradan gideceğiz diyor. Diğer işaretli yer neresi? Bir kütüphaneye gidelim. Objeler, günlükler. Neyse, neyse. Burada bir yerde mi? Aha bak. Hmm. Hmm. Anlatıyor ama dinleyemiyoruz. He. Hmm. Sinirli mi niye? Oo, şunu da kapatalım da. Bu saat gidebildiğimizi anlamasınlar. Umarım.
Şimdi hocam buradan televizyon odasındayız. Orada şey yok. Aşağıda bir aşağı inip ben bir bakınmak istiyorum. Orada bulamadığımız bazı e, mekanlar var. Oralara bakacağım. Hmm, öyle bir mesaj. Öyle bir bul yine. Yok, şimdi bulamadık aradığımıza dair. Şimdi biz bir şey daha bulduk diye hatırlıyorum. Da neredeydi işte o bulduklarımız? Şu an gizli oda var. Biz o şu gizliden birini bulduk şu anda. Bir tane de gizli bir bölme bulduk. Hmm. Şimdi buraları gezdik hep. Ee, tekrar üste çıkacağım ben. Bir şey var mı diye de bir şey de yok. Ben o şifreyi bulamadım. Bir.
İkinci kilitli yer. Ee, buradan direkt ben gizli odadan çıkayım. Gizli oda burada mıydı? Yok, ora bura değildi. Ora diğer yerde kütüphaneydi. Şimdi burada böyle kaldık değil mi? Oraya gittik bir şey yok. Buraya gittik bir şey yok. Burası oturma odası. Burası neresi? Burası kütüphane. Benim kütüphane burası. Kullandığım anlamasını istiyorum. Şimdi ne yapacağız, ne edeceğimi düşünüyorum. Buraları hep açtık. Baktı televizyon vardı burada. Televizyonda boştu. Boş. Araştırmaya devam, araştırmaya devam. O üç farklı yer var bizim kilitli olan. Birisi bu. Bunu gidin bir yere çıkacak. Ama ne çıkacak? Ondan sonra nereden bulacağım? İnanmak istediğini ben de inanmak istiyorum ama işte gel gör ki olmuyor. Buradan not çıkmış, not okumuştuk. Notta da o vardı, bu vardı. Hiçbir şekilde şifreyi bulamadık değil mi buranın? Shift L C T L L ile bitsek. Ha bak elmekli şeyler de var, bak haberimiz olsun. Kalemi al koy yerine. Silgiye koy. Tut tut. Her şeyi alıp yerine koyuyorum ki deniyorum bir şeyler oluyor mu diye. Eğer bir şeyler oluyorsa şimdi ancak şeyler çıkabilir belki, notlar şifreye dair falan diye bakınıyorum da şifreye dair bir şey çıkmıyor şu anda. Yok şifreye dair burada bir şeyler. Ee, burası da bir şey yok. Burayı açıyoruz. Burada da bir şey yok. Burayı açıyoruz. Burada da bir şey yok şifreye dair. Ee, bu oyuna bakmıştık. Artık hangisiydi bu? Adventurous Ticket. Koy bunu yerine.
Journey of Crystal. Bu ne? Ee, Super Spitfire. Geç. Burada bir şey çıkıyor mu? Ee, kod falan böyle gözükmüyor gibi. Şuna baktığımız zaman bir kodumsu bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Seni bir daha incelemek istiyorum şu halinde. Gözüküyor mu? Hayır, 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 hayır. Gözükmüyor sanki. Seni yiğit. Seni yiğit. Bir şey görüyor muyuz? Görmüyoruz. Tamam. Şu yerde bir şeyler var. Masa oyununu açabilsek belki bir şifreye benzer bir şey bulabiliriz belki. Burada ee, bir şey yok. Bu kitabı incelemiştik, Holy Bible. Kapatalım. Ee, buradan gittiğimiz zaman ee, plan şeyini okumuştuk gibi hatırlıyorum. Evet. Çekmece form incelemiştik. Evet. Kalem boş, mavi, beyaz ağırlıklı mavi yazan kalem. Ha. Şurada bir şeyler yok. Şuradan aşağı indiğimiz zaman burası geldiğimiz yer. Evet, burası dışarısı. Hiçbir şey yok zaten dışarıda. Şu tarafa baktığımızda ne var? Gizli geçitler olduğunu görüyoruz sadece. Şimdi bir şey yapamaz biz daha. Oraya bak, buraya hiçbir şey yok. Ya da ben göremedim, bilmiyorum, bir şeyler yok. Bir tek ee, evet, annem, anne babanın odasıyla şey arasında geçit olduğunu gördük. Adını sen getir. Kütüphanelerde geçit olduğunu gördük, öğrendik. Burada hiçbir e, ipucu yok. Ağustos Kasım bin dokuz yüz doksan bire kadar. Bu dergiydi, tamam. Yani bize hiçbir ipucu, bir tane de bile daha alamadık ipucu. Gizli kapı şu taraftan diye hatırlıyorum. Aynen, burada da hiçbir ipucu da vermiyorsunuz.
Her şey dediğimiz zaman onun orada bir hiç olduğunu görüyor muyuz? Hiçbir şey. Daha fazla özel konukla main Maidenhead. Şöyle şöyle Misfits, Misfits, October, Special Guest, Maidenhead, evet. Kitap aldığımızda ergen şeydi tam yerine koy. Şerab bir şey, hiçbir şey bulamadık. Şimdi bir orası var gizli, bir orası var gizli. Açılmamış iki kapı, üç kapı, üç, iki kapı bir tane şey var. İki kapı bir de tavan arası var. Ee... Öyle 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 öyle. Yazıları biraz okuyamayabilirsin yani. Oraya buraya ne oldu? Her yere bakındık. Şurada takımızı hiçbir şey bulamadık. Şurası şey, çocuğun odası yarıydı. Burada gizli geçit odasını bulduk. Burası da bak.
Bak burada burasında geçiş var bak. Bunu söylemem lazım sana, öyle değil mi dedik. Aldık mesajı. Başka hiçbir şeye rastlayamadık. Rastla rast gelemedik. Yok yok yok. İşin açıkçası bu oyun beni çok da sarmadı. Çünkü gidiyorsun kapı aç, kesin kapı, git kapı aç, git kapı aç, git kapı aç. Ha, bu kapının birinde bir hikaye çıkıyor, hikaye dinle filan. E hadi hiç yalan söyleyemeyeceğim, oyun beni sarmadı. O yüzden hatta oyunu da bu bölümde sonlandırıp bir daha da oynamayabilirim yani. Kısa bir tadımlık oyun oldu gibi olur, bir saatlik. İki video toplam bir saatlik olur gibi. He, burada kırmızı şey bulmuştuk, hikayeyi anlatmıştık işte, saçını boyadık kardeşimin. Falan diye anlatmıştık. Evet, siz olmuş ama görüşmek üzere. Bekle bakalım. Ee, oradan buradan. Orası yolun sonu, sonunda da şey diyor zaten, gelmek gelmeyin, kırmızıysa renk. O kilidi açacağız bilmiyorum, biliyor muyum bilmiyorum. Ee, orada bir aşağı inmeli bir şeyler var. Bir eğileyim eğileyim bakınayım, burada belki anahtarı görürüz. Bir bakınalım, bir şifreye dair bir şey görecek miyiz? Anahtara dair. Mektubu okuduk. Kapattık. Burada anahtara dair bir şey bulamadık. E dosya açtı foto yaptığımız zaman vırı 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 tamam.
İşte ne yapalım biliyor musunuz? En kötü videoyu sonlandıralım. Video sonundan sonra da e, seriye de son verelim bence. Çünkü bir anlamı, bir güzelliği, bir çekiciliği yok. Anca oraya git, buraya git, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Bu da bir e, oyun olduğu için sonlandırıyorum. Burada videoyu teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz videoyu beğenebilir. Sizlerle kapatalım. Siz farklı oyunlar, farklı videolarda görüşünceye dek hoşçakalın.